Evet arkadaşlar, Raptor R4 ile arazide geziyoruz. Başlığımızı toprağa yaklaştırarak sallıyoruz. Hassasiyetimiz sonuna kadar açık. Balansı biraz yüksek tutuyorum. Demir sesi açık. Iron Threshold tam sonuna kadar açık. 38 santim başlıkla bir demir bulduk. Bir demir bir değerli sesi verdi. Yan yana iki metal. Amacımız cihazın arazide kullanılacak gibi yapılan ayarıyla şuradaki ceplere koyduğum metalleri belli mesafelerden algıladığını göstermek istiyorum. Şurası tabanından, cebin tabanından 85 santim. Şurası da cebin tabanından 95 santim yaklaşık mesafe olan iki metal var. Ortalama kullanım şartlarında cihazı açarak 38 santim başlıkla bunların nasıl algılandığını, ne kadar ses verdiğini göstermek için yaptığım bir deneme bugün arkadaşlar. Büyük başlıklarla cihazın verdiği tepki nasıl olacak ona bakacağız. Şimdi şurada 3-5 seneden kalma 25 santimde 5 kuruş vardı. Havaya kaldırıyorum. Çok zayıf veriyor. Yaklaştırdıkça çok kolay algılıyor zaten. Şimdi şuradan cep üstüne geleceğim. Sallıyorum. Şurada bir metalimiz vardı. Onu kazdım. Daha derinde çıktı. 90 santim ortalama, 90-95'teki büyük 15 santim metal kapak sinyali böyle arkadaşlar bakın. Şurada demir var. Burada bir demir daha var. Onlardan çıkıyorum. Çok rahat bir şekilde 90 santimden 95'ten kapağı algılıyor. Şurası boş yer. Burada herhangi bir metal yok. Bakın sesi dinleyin. Demir olsa demire ses verecek. Herhangi bir ses yok. Şurada 80-85 santimde ne vardı? Grup para vardı. Grup paranın altında bir de bronz kapak vardı. Verdiği ses, bu tür cihazlarda verdiği ses metalin derinliğine göre azalır veya güçlenir. Bunu biraz daha zor algıladığı için daha az ses veriyor. Şöyle geliyorum. Ses kesiliyor. Bunu biraz daha güçlü algıladığı belli. Daha güçlü ses veriyor. Az sonra metalleri alacağım. Oradan tekrar geçeceğim arkadaşlar. Şöyle tekrar geçiyorum sağa sola. Şu tarafı geri geri gidelim. Herhangi bir cihaz aksi bir ses vermiyor. Arazide kullanacağımız şekilde ayarlanmış durumda. Şimdi tekrar bak, kapağın üstüne geleyim. Bu cihazlardaki balans ayarının sens ayarı, derinlik ayarı maksimumda. Balans ayarının öneminden bahsedeceğim. Balans ayarını biraz yükseğe ayarladım. Bunu biraz daha düşürmeye başladığım zaman cihaz sesi güçlendi. Ama istiyorum ki toprakta sağa sola ses vermesin. Daha düşürdüğüm zaman ses daha fazla güçlenecektir ama toprağa ses verme ihtimali var. Mineralli bir ortam burası. Balansı tekrar yükseltiyorum. Zayıf, biraz daha zayıfladı ses ama metalleri algılayabilecek şekilde ve toprakta rahatsız edici bir ses, şurada olduğu gibi herhangi metalin olmadığı noktada ses vermeyecek durumda balansı ayarlamış oluyorum. Cihazı bırakacağım. Metalleri alıp tekrar sallayacağım oradan. Şöyle etrafta kimse yok arkadaşlar. Bir sürü vatandaş diyor işte orada biri var bilmem ne, saçma sapan konuşuyor. Videoları tek başıma çekerim genelde. Çok ender. Belki birisinden yardım isterim. Tek başıma yapamayacağım işlerde. İki metali de aldım. İki metali de şöyle koydum. Ceplerde herhangi bir şey kalmadı. Orası da boşaldı. Cihazımız da orada. Şimdi tekrar cihazla üzerinden geçeceğiz. Sallayacağız. Şöyle geliyorum. Cihaz aynı ayarlarda arkadaşlar. Hiç ellemedik.
Demir sesi vardı. Bakın şurası, fark ederseniz burası büyük kapağın olduğu yerde. 15 santim çapında 90 santim derindeki kapağın olduğu yerde. Burası boşluk olan yerdi. Burası da neydi? Şuradaki grup paranın durduğu yerdi. Grup para buradaydı. Şuradan algılıyordu. Fıs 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 ses veriyordu. Derinden derinden, inceden inceden ses veriyordu. Şimdi bu tür cihazlarda arkadaşlar özellikle Raptor R4 serisinden itibaren bu cihazlar hava testleri süper değil. Neden değil? Çünkü yazılımından dolayı kaynaklanan cihazın toprağı görmesi gerekiyor. Toprağı gördükten sonra derinlikler daha çok artıyor. Cihaz havadan salladığımız zaman toprağı görmediği için havadan algılama mesafesi oldukça düşüyor açıkçası. Ama toprağa gömdüğümüz zaman, balans yaptığımız zaman, cihaz çalışırken, sallarken o sinyali değerlendirme durumunda toprağın etkisini gördüğü zaman daha güzel şeyler yapıyor. Derinlikler veriyor. Şöyle havadan sallıyor. Burası arkadaşlar bu şaftın açılmış hali, ortalama burası 120 santim mesafe olması lazım. Olmazsa bir cetvelle metreyle ölçelim mi? 120-130 santimdir orası. Dediğim gibi hava testinde süper değil. Fakat toprak altında 127 santim. Başlığın burasından sallamanız veya diğer tarafından sallamanızın hiçbir farkı yok. İki taraftan da aynı mesafeden algılayacaktır. Şöyle 15 santim çapında 120 santime kadar bakın. 127 şurasıysa 120 de şurasıdır. 15 santim metal. Metal kapak için 20 yıldır kullandığımız metal kapak arkadaşlar. Her cihaz için bunları kullanıyoruz, deniyoruz. Çünkü cihazların altın gibi metalleri eşdeğer algılamasındaki performansını, toprak altı performansını değerlendirmek için uygun bir metal. Sadece bizim cihazları değil, Gemax'ı da olsun, Deos'u da olsun bunlarla çok deniyoruz. Pulse dedektörleri hava testinde, toprak altı testinde bunlarla değerlendiriyoruz.
Hava testi dediğim gibi daha sığ görünebilir. Ama toprağa çevirdiğiniz zaman toprak mineralini sallama esnasında gördüğü zaman derinlikler bu cihazda değişecektir. Bir de ayrıca şu an balansın herhangi bir etkisi yok hava testinde. Balansı göz ardı ediyor ve değerlendirmesi farklı oluyor. Daha sığlaşıyor ama hava testinde yine 120 santim çok basit bir mesafe olmamasına karşılık yine de iyi bir mesafeden algıladı. Kendi elinizde başka cihazlarınız varsa bununla deneyebilirsiniz, karşılaştırabilirsiniz. Bizim test alanımızda devamlı bir göçme var buralarda. Bu göçmeler oldukça tekrar cepler açıyoruz. Bu tür cihazları almak, denemek isterseniz havalar güzelleşti. Açılmaya başladı. Yağmurlar başlayacaktır. Nisan yağmurları. Buraya gelip istediğiniz gibi deneyebilirsiniz. Bakın orada daha büyük metal tepsimiz var. <coughs> İstediğiniz cihazla gelebilirsiniz arkadaşlar buraya. Bakın burasının toprağı çok pistir. Çok ters bir topraktır. Balansı yükseltmeniz gerekecek. Derinlikleriniz düşecek. Şimdi tek cihazı denediğiniz zaman burada çok bir şey anlaşılmıyor ama karşılaştırma denemelerinde cihazların farkı çok net ortaya çıkıyor. Şurada matkabımız var. İstediğimiz derinliklerde tek para için cep açabiliyoruz. Şuralarda da kendi istediğimiz derinliklerde metal boyutlarında çok çok abartmadan derinlikleri cihazların biraz daha rahat alacağı, seslerin ikinci, üçüncü sallamada kaybolmayacağı derinliklerde denemeler yapmaya çalışıyoruz ki size inandırıcı olsun diye. Diğer taraftan dediğim gibi buraya gelip kendiniz deneyebilirsiniz. Buraya cihazları veririm. Ben takılırım buralarda. Siz istediğiniz gibi deneyebilirsiniz. Kazmamız, küreğimiz, matkaplarımız, her şeyimiz var. Burası da izinli bir bölgedir. Cihazlarınıza, dedektörlerinize herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Denememiz bu şekilde idi. Tekrar görüşmek üzere diyorum.